Geri geldik.
İnsanları iyileştirdik değil mi?
İyileştiremedik ALİEMRAH, gidiyoruz. Çok
Doğru.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Az önce benim kalbime neredeyse biri atıyordu değil mi?
Evet.
Çok şükür olsun. Billah. Arkadaşlar eğer bizi duyuyorsa.
Arkadaşlar girdik şu anda.
Arkadaşlar hayalete girdi. Çabuk gel. Çabuk gel. Hayalet.
Orada. Gel gel gel. Çocuklar burada. Arkadaşlar onun içine koymuşlar. Arkadaşlar. Şimdi biz onları iyileştirip geliyoruz. Başlat.
Abiler yardım ettiğiniz için teşekkür ederim.
Bir şey olmaz. Şimdi seni evine göndereceğiz. Biz de birazdan kaçacağız, tamam mı? Gel. Senin evin nerede?
Benim evim B9'da.
Tamam hadi. Hadi. Evine git.
Görüşürüz.
Dikkat et, tamam mı? Momon arkadaşını görsen hemen kaç. Tamam mı?
Ya da bize gel.
Abiler sizde kalabilir miyim lütfen?
Tamam gel hadi. Ama bak sen dikkat etmen lazım. Çok tehlikeli.
Bence evine git. Ben olsam giderdim.
Hadi. Gidiyoruz gel. Ses ol.
Momo geldi, kaç.
Evet. Momo geliyor. Girin şunlara.
Hamza geçsin, ben buna gireceğim.
Gel. Gel çocuk. Çocuk gel buraya. Çabuk çabuk çabuk.
Senin ismin ne çocuk bu arada?
Benim ismim Ahmet.
Ah. Ah. Çocuk iyi misin? Kalk. Ah. ALİEMRAH.
Ah.
Kanka kalk kalk.
Kanka kalk kalk.
Kalk.
Canavar karnıma girdi sanki.
Benim de.
İyi.
Arkadaşlar biz bugün burada uyuyacağız. Bay bay.
Evet abi. Bay bay.
Arkadaşlar şimdi kapıyı kapattık. Bugün burada uyuyacağız. Yarın da evimize gideceğiz. Bay bay. O sabah olmuş. Aydınlanmış. Hadi. Eve gitme vakti. Ah.
Ama bugün hiç kaçmadı
Ah.
Değil mi?
Evet gideceğiz. Çık çık. Hadi kaçın. Evren gittik.